Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan P U B G Mobile Lite'dayız. Abi silah. Acil silah. Pompalı. İş görmez değil, görür de. Tam da aradığım o değil. Gel kanka. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Şu ileriden gelen botu da vuralım. Yo, gerçek. Olay var. Bak ya, pusmuş oradan beni vuracak. Ah be, M dört olaydı. İmana getirdim ben seni de. Gel gel. Gel bu sefer de ben saldırıyorum gel. Arkadan saldırmasını biliyorsun ya birader, gel. Vay bot. Abi ne uğraştırdı bu adam beni. Oğlum. Bütün botlar bana mı geliyor? Oy reis.
Hoppa. Kardeşim kafadan. Comolokko. Ver ya, M iki ver. Aha ileride adam var. Gel kardeşim. Oğlum bu adamlar kaç bin tane bombası var? Allah'tan bolca kit aldım. Dönüp duracağım. Ölmüyor. İnat et. Bak bak. Kanka. Oğlum. Öl lan öl öl. Allah'ını seversen adam. Öl artık ya. Kaç tane yedim be reis? M iki yiyor ölmüyor. Thompson yiyor ölmüyor adam. Geldi. Silah. Tabii ki yok. Verir mi? İçerisi dolu, bende silah yok. Abi hangardan silah ver. Aa adam var. Biz ölmüşüz, gömenimiz yok gençler. Abi el bombası veriyor. Bomboş hangar. Hah. Adam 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 geldi adam. Adam geldi adam. Kanka. Bu bot. Şunu da bot, bu da bot. Oğlum. Bu da bot. Diğer adamlar nerede? Gerçekler vardı burada. Bak bak bak. Oğlum. Hoppa. Alkış kızıma. Akıllı bıdık seni. Mermi bitti. Abi bot falan vurur düşeriz. Şimdi gidelim mermi alalım da. Bir de ölmek istemiyorum burada. Güzel başlamışım bu kadar.
Gel buraya. Sen de adam hangarda beni bekleyen değil misin? Hı? Tek gelir mi? Tek gelmedi. Neden tek gelmedi? Ben tek getiremedim. Hop, hop, hop. Bir dakika, bu değil. Ama bunda ekipman var. Gel gel gümüle gel. Abi diğer adamlar nereye gitti? <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Kaçamazsın. Oo.